Biz sabaha karşı dört gibi, dört civarında deprem olduğunda büyük panikle, heyecanla uyandık. Dışarı çıktık evimizden. Bütün vatandaşlar da daha önceki doksan dokuz depreminde olduğu gibi onun hatıraları, kötü izleri üzerimizde, psikolojik olarak onun etkileri içinde. Ben sağlam binada oturduğum için fazla endişelenmedim ama yine de e, dehşetli bir şey. Deprem ismi bile yetiyor. Bu seksenli yıllarda bu bina inşa edildi. seksen yedide hizmete geçti. E, doksan dokuz depreminde kısmen e, hasar gördü, kuvvetlendirildi. E, mantolandı ana taşıyıcı direkler. Fakat bu depremde e, karar, yıkım kararı verilmiş. Bizim binamız büyük bir bina.
Yıkılmasına üzülüyorum. Yıkılması gerekse bile caminin yıkılması üzücü bir şey. Çünkü burada köyümüzün hatıraları var. Büyüklerimizin bunda hizmetleri var, bunun yapımında yardımları var. E, o açıdan e, yıkılma kararı doğru olsa bile insan moral olarak, vicdan olarak e, üzülüyor. Çünkü e, dediğiniz gibi, tahmin edebileceğiniz gibi, yani o bizim bir parçamız yani. Herhangi bir yaşadığımız yerde olsa aynı. Bayram namazları, cuma, evet, burada bayram namazı e, caminin içinde veya önünde bayramlaşma olurdu. O fotoğraflar anı olarak kaldı, kalıyor. Ben e, üzülerek diğer komşularımız gibi, diğer arkadaşlarımız gibi üzüle, üzüntü verici bir durum. Ama a, depremde bir acı gerçek, e, yıkılması gerekiyor raporu verilmiş. E, İnşallah yenisi daha güzel, daha sağlam, daha dayanıklı, yeni inşaat yönetmeliklerine uygun e, güzel bir eser olur.